Aynı aynı boyut. Ufak dediği balığa bak.
Ana bu küçükmüş lan.
Bu kamitmiş birader ya.
Tam bu canlılık ha. Canlı bıraktık.
Aa, yakına gelince yakına gelince atmaya başladı. Aa, geliyor. Dur bakayım. Yok ya, kaldırırsın ya ufak ufak. Ee, güzel güzel.
Ağzında değil mi? Uzağında. Aynen.
Maşallah maşallah, tam porsiyonluk ya.
Aynı aynı boyut. Ufak dediği balığa bak.
Ana bu küçükmüş lan.
Bu kamitmiş birader ya.
Tam bu canlılık ha. Canlı bıraktık.
Aa, yakına gelince yakına gelince atmaya başladı. Aa, geliyor. Dur bakayım. Yok ya, kaldırırsın ya ufak ufak. Ee, güzel güzel.
Ağzında değil mi? Uzağında. Aynen.
Maşallah maşallah, tam porsiyonluk ya.